Bir insan sadakati, doğruluğu, dürüstlüğü, erdemliliği tercih ederse, bir Adem sıdkı ihtiyar ederse, sıdkı ararsa, o doğruluğu ararsa, neydi bu doğruluk? Festakim kemâ umirt emri şerifinin ifade ettiği doğruluk. Senin benim anladığım doğruluk değil yani. Kelam-ı Kadim'inde Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu o doğruluk. Evet. Adeta o doğruluğun timsali, misali olsun diye Hazreti Sıddık'a, Ebubekir Efendimiz'e Sıddık denilmiş. Yani onun gibi doğruluk. Ölçüsüz bir şey yok elhamdülillah. Eğer Cenab-ı Hak bizden bir şey istiyorsa, muhakkak onun misalini, örneğini, ölçüsünü, usulünü, kaidesini bize göstermiş. Evet. Örneklemiş o şeyi. Sadakatte ölçümüz Sıddık-ı Ekber. <coughs> Sıddıkların en büyüğü, sadıkların en büyüğü.